İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlerle karamelizeli etimek tatlısı yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimiz: 1 litre sütümüz var arkadaşlar. 1 su bardağı toz şekerimiz var. 1 su bardağı unumuz var. 3 kaşık nişastamız var. Ben buğday nişastası kullandım. Birazcık tereyağımız var. Bir paket krem şantimiz var. Bir paket vanilyamız var. 1 su bardağı toz şekerimiz, bir paket etimekimiz var. Başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar tenceremizin içine bir su bardağı toz şekerimizi döküyoruz. Bunun erimesini bekleyeceğiz. Eridikten sonra bir bardak su koyacağız arkadaşlar. Arkadaşlar toz şekerimizi koyduk tencereye. Bu toz şekerimiz eriyecek, karamelize bir hale alacak. Ondan sonra 1,5 su bardağı su ekleyeceğiz. Şekerlerimizin erimesini bekliyoruz arkadaşlar. Toparlak olmasına önemli değil. O tekrar eriyecek. Arkadaşlar çelik kaşık kullanmayın. Tahta kaşık kullanabilirsiniz. Fazla da karıştırmanıza gerek yok. Karamelize olmasını bekliyoruz. Şekerimiz eridi. Biraz koyu renk alması için biraz daha pişiriyoruz arkadaşlar. Bu topaklamalar olabilir. Suyu koyduktan sonra eriyecek. Şekerimiz eridi arkadaşlar. Koyu bir kıvam aldı. Şimdi ocağımızın altını biraz kısıyoruz. 1,5 su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Arkadaşlar sertleşebilir. Normal. Bunlar tekrar eriyecek. 1,5 su bardağı suyumuzu ekledik. Tekrar kaynatıyoruz. Arkadaşlar şerbetimiz hazır. Söndürüyoruz altını. Arkadaşlar karamelize ettiğimiz şekerimizi kaynattık. Etimeklerimizi de bir borcamın içine aldık. Benim 2 tane arttı. Şimdi şerbetimizi sıcakken etimeklerimizin üstüne döküyoruz. Arkadaşlar etimek tatlımız savurken biz muhallebimizi yapıyoruz. Bir su bardağı unumuzu derin bir tenceremizin içine alıyoruz. Bir su bardağı toz şekerimiz var. Onu da aldık. 3 kaşık nişasta kullanacağım ben. Buğday nişastası.
1 litre sütümüzle bunları pişireceğiz. Öncelikle bir karıştırıyoruz. Ocakta bunu muhallebi kıvamına gelene kadar pişireceğiz. Daha sonra vanilyamızı ekleyeceğiz. Ocağı kapattıktan sonra da sana yağımızı veya tereyağımızı, ben tereyağı kullandım. Margarin de olabilir. Evet, bunu ocağa alıyoruz. Muhallebi kıvamına gelene kadar, koyulaşana kadar karıştırıyoruz. Muhallebimiz biraz koyulaştı arkadaşlar. Vanilyamızı ekliyoruz. Tekrar çırpıyoruz. Bu esnada ocağımızı kapatıyoruz. Margarinimizi ekliyoruz. Muhallebimizin sıcaklığıyla tereyağımız eriyecek arkadaşlar. Soğuduktan sonra da krem şantiyi ekleyeceğiz. Arkadaşlar krem şantimizi ekliyoruz. 10 dakika daha blenderda çekeceğiz. Arkadaşlar muhallebimizi etimeğimizin üstüne yayıyoruz. Muhallebimizi yaydık arkadaşlar. Üzerine biraz Hindistan cevizi serpiyoruz. Karamelize etimek tatlımız hazır arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İyi günler arkadaşlar.